Merhaba, ben Seda Alaca, Farmasi Ar-Ge Grup Müdürüyüm. Öncelikle Ramazan ayımız mübarek olsun. Ramazan ayı bereketiyle beraber tüm dünyamıza, ülkemize güzellikler, en önemlisi sağlık getirsin. Tüm hastalıklardan, kötülüklerden, felaketlerden arındığımız bir ay olmasını diliyorum. Bugün sizlere işletmenin, üretimin kalbinden sesleniyorum. Ve e, bu gerçekten bana çok heyecan veriyor. Benim de vazgeçilmez ürünlerimden biri olan H iki versus güzellik maskesini size başka bir gözle anlatmak istiyorum. Ve sizlere işletmenin kalbinden sesleniyorum. Bu ürün ne işe yarar? Bu ürün cildimizde hali hazırda üretilmekte olan kolajen sentezini artırmaya yarıyor. Kolajen sentezi arttığında cildimiz daha pırıl pırıl, esnek, sağlıklı bir görünüm kazanır. Peki tam tersi kolajen sentezi azalırsa ne olur? Kolajen sentezi azalırsa ciltteki kırışıklıklar artmaya, sark-, sarkmalar artmaya ve cilt daha yaşlı, e,